Şimdi arkadaşlar saat on dört sıfır sıfırda slotumuzu başlattık. Şöyle müsait slotlara tıkladığım zaman şuradan rezerve ettiğim slotları görüyoruz. ikiden üç şey şöyle. Akşam bugün, e, saat yirmi bir dokuza kadar rezerve etmişim. Sonrasında tekrardan istersem müsaitlere tıklayıp dokuzdan ona, ondan on bir, on birden on iki, eğer bunlar boşluk olursa tekrar rezerve edebiliyorum. Şu an sipariş arıyor. Şöyle kırmızı nokta siparişin yoğun olduğu yerler. Şu an kırmızı nokta hiç yok gibi bir şey olduğu için siparişler sakin belli ki bu saatte. Buradan siparişlerinizi görüyorsunuz. Üstte çalışıyor çalışmıyor durumu. Şuradan desteğe bağlanabilirsiniz. Ee, herhangi bir sipariş üzerinden desteğe bağlanmanız daha kolay oluyor. Şöyle şu tarafa tıkladığınızda cüzdanınız, cüzdanınızdaki nakit bakiyeniz, buradan kazançlarınız, şuradan son işlemleriniz, para alışverişleriniz, o hepsini görebilirsiniz. Ek kazançlar kısmı promosyonlar olduğu zaman oluyor ama şu an promosyon olmadığı için ek kazanç yok. Arkadaşın öner kısmından, e, arkadaşlarınızı linkten önerebilirsiniz. Performans kısmından haftalık performansınız güncelleniyor. Benimki biraz kötü bu hafta çünkü bayağı saldım. E, o yüzden çok kötü yerlerdeyim. Her hafta bu güncelleniyor tabii, yenileniyor. Bu da kabul oranınız, çalışma saatlerinizin yoğunluğu, yoğun saatlerdeki çalışma durumunuza göre şekillenebiliyor. Ödüller kısmında belli bir, e, puanın biriktiğiniz zaman, mesela şu an benim ödüllerim bunlar. E, eğer gümüşe yükselirsem, gümüşte on beş euro para verecek bana. Altına yükselirsem yine şöyle bir on beş eurosu var. Diamond'a yükselirsem ücretsiz çanta seksen euro. E, takvimde istediğim zaman yani seçim önceliği benim oluyor. Gold'a yükselirseniz ekipman promosyonu veriyor. Yine takvim. Bir yetmiş euro daha veriyor ve powerbank ödülünüz oluyor. Bunlar uzun süre yaptıkça, e, kazanacağınız şeyler, teşvik amaçlı olan ürünler. Sipariş geldiği zaman tekrar çekeriz. Paket geldi arkadaşlar. Şöyle siparişi kabul ediyorum. Bakın mesela çok yakınımda. Şimdi gidip bu siparişi alacağım. iki dakika içinde hazır diyor. Satıcıda ödeme yok. Yani bunu müşteri online bir şekilde ödemiş. Bu yüzden satıcıda ödeme yok. Veyahut da müşteri nakit ödeyecek. Sistem bunu kendinden düşüyor. Bazı işletmelerle bu şekilde anlaşması var. Ben gittiğim zaman müşteriden bunun parasını alıyorum ve bu para benim cash bakiyeme işliyor. Şimdi sipariş almaya gidiyoruz. Disney'e siparişimizi almaya gidiyoruz.
Arkamızda taksi varmış. Dikkatsizlik sıkıntılı. Şöyle zaten otuz metre önümüzdeydi Disney. Hemen şöyle Disney'e Disney dediğimiz yerde burası. Şu an siparişi bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle çantayı isterseniz sırtınıza alırsınız, isterseniz de şöyle şuraya sabitlersiniz. Ben özellikle yağmurlu havalar için sırtıma alıyorum. Siparişler ıslanmasın diye. Mesela şöyle siparişimizi aldık. Hazırlanmıştı. Bakın orada hazır diye uyarıya zaten basıyorlar. Bazı işletmeler bunun kurnazlığını yapıyor. Hazıra basıyorlar ama hazır değil. Sen bekliyorsun. Çünkü hazıra basmazsa Glovo'nun onlara verdiği bir süre olduğu için, bu süre içinde hazırlamaları gerektiği için sen haklı duruma düşüyorsun. Ama bu şekilde yaptıkları zaman kendilerini aklamaya çalışıyorlar akılları sıra. Siparişimizi aldık. Şimdi Becice'ye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Burası Budva'da Faşizm Mağdurları Caddesi dediğimiz bir cadde. Buranın en aktif caddesi. İstanbul'un İstiklali gibi düşünün. Hani direkt İstiklal gibi olmasa da e, neredeyse o kadar aktif bir cadde yani. Mersin'in Pozcusu. İzmir'in Kordonu. Şöyle. Genelde burada pansiyonlar vesaire. Bunun ve hemen bunun yan caddesinde her şey buralarda olur. Buranın ara sokaklarında mekanlar var, kafeler var, barlar var. Şöyle. Yaya geçidinde her zaman için yaya önceliğiniz var. Ana yollarda bile var. Hani burada e, yine ekarde edilebilir ana yolda yayaya yol, yol vermemeniz. Ama bir yaya geçidinde yayaya yol vermemeniz ciddi anlamda sıkıntı yaratabilecek bir durumdur. Bir de buradakilerin sinyal alışkanlığı yok arkadaşlar. Sinyal diye bir şey bilmiyorlar. Kullanmıyorlar çok fazla. Biz kullanınca da biraz garip oluyor. Mesela Türkiye'de kavşak içindeki araca yol verme durumu pek olmuyor ama burada mesela şöyle görebilirsiniz. Var. <laughs> Yani trafik kurallarına uyuyorlar.
Genelde burası polis bekleme noktası. Polisler buraya pusu atar. Onu da kavşaktan dönerken ağaçların arasından bakıyorum genelde. Oradan görebiliyorum. Ama oraya arabayı saklıyorlar. Kenarda duruyorlar, pusu atıyorlar. Şöyle. Sağ tarafımız Old Town, yani kale içi. Köprü kışın geçişi inanılmaz derecede zorlaştırıyor. Bakın yolları mesela çok kötü buranın. Bakın şurada bisikletle yapan bir arkadaş var galiba. Yanımızdan geçti. Şunlar villalar arkadaşlar. Çoğu şahsa ait. Bazılarını şahıslar alıp kiralıyor ama çoğu şahsa ait ve buranın en lüks konutları. İçerisi efsane güzel. Dubley villaları. Buraya paket geldiği zaman bahşiş alma ihtimaliniz yüzde doksan. Yan tarafı Splendid. Orası da yüzde on bahşiş. <laughs> Şöyle. Küçük bir kasaba. Yani görüyorsunuz. Bir çene kamerası alsam daha sağlıklı videolar çekeceğim ama her turistik mekanda olduğu gibi geçim kaynağı tamamıyla turizm, işletme, pansiyon. Şimdi burada videoyu bir kapatalım. Bir G P S'e bakayım misafir müşterinin yeri tam neresi. Sahildeki yerlere biraz uzun mesafe yürümeniz gerekebiliyor. Çünkü mesela şuradan ineceğiz. Çünkü sahile araçla girmek yasak. O yüzden bir süre sonra yolları öğrendiğiniz zaman, e, mesela örnek veriyorum, ben yürüme modunu alıyorum. Yürüyüşle kaç dakika olan yere. Alternatif yollara bakıyorum. Ya da zaten yaşadığınız yeri öğrendiğiniz zaman giriş çıkışları biliyorsunuz. Normalde G P S'e kalsa ben motoru bırakıp yedi sekiz dakika yürümem lazım. Ama şimdi buradan ineceğim. İleriden iki dakika bir dakika yürüyüp paketi teslim edeceğim. Yokuştan indik. Şöyle. Bugün hava inanılmaz güzel. Günlerdir olmadığı kadar güzel. Hani günlerdir üşüyordum ama şu an sıcak diyorum. Şöyle. Motoru şuraya bir yere park ederiz. Bir dakika iki dakika yürüyüp paketimizi teslim edebiliriz. Siparişi teslim ettik arkadaşlar hanımefendiye. Şöyle. Şurası plaj. Buradan şimdi tekrardan siparişler düşecek. Düştükten sonra tekrardan çıkacağız tepemize ve bir dahaki siparişimiz neredeyse oraya gideceğiz. Teslim ettikten sonra şuradan teslim ete basıyorum. Teslimatı onaylıyorum ve yeni sipariş arayışına başlıyor.